Gaziantep Belediye Başkanı Fatma Şahin'in çok kötü çok kötü tam bir deli sözleriyle Cumhurbaşkanı Erdoğan'a şikayet ettiği Rektör Özaydın konuştu. AK Partili Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yirmi beş Aralık'ta Gaziantep ziyareti sırasında Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin'in tartışma yaratan sözleri ortaya çıkmıştı. Erdoğan Fatma Şahin'e Gaziantep Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Arif Özaydın'ı sordu ve Fatma Şahin'in çok kötü çok kötü tam bir deli sözleri kameralara yansımıştı. Oda T V'den Hazar Şahsuvar'ın haberine göre Şahin'in deli dediği Rektör Özaydın, ben ilgilenmiyorum bunlarla, ben hocayım ya, öğretim üyeliğime hocalığıma devam edeceğim, kim ne derse desin dedi. Rektör Özaydın'a suç örgütü lideri Sedat Peker'e yakın isimlerden Hasip Şahin'le fotoğrafları da soruldu. Tanımam ben tanımam, ben düzgün bir öğretim üyesiyim, tanımam bilmem kimdir nedir diyen Özaydın, fotoğraflarla ilgili çekerler fotoğrafı, ben bilmem benim iznim yok, tanımam etmem ifadelerini kullandı. Özaydın şöyle devam etti. Hayır hayır sizle de konuşuyoruz, sizle de çekseler ne olur? Yani biz insanız, tanımam etmem, ilişkimiz olmadı. Ben öğretim üyesiyim, dürüstçe, namusluca hizmet etmeye çalışıyoruz. İlişkim yok. Yani seninle de konuştuk, şimdi fotoğrafımızı çekseler ne olur? Ben tanımam etmem, ben hocayım, işimize bakacağız, öğrenci yetiştirmeye devam edeceğiz dedi.